Evet sevgili dostlar, biraz daha yakından görebileceğiniz bir yere, noktaya geldim. Kapız bölgesi adı altındaki bahsedilen yerin suyun tam çıktığı, taşların altından yukarıya doğru pınar olarak, küelli olarak çıktığı yerdeyiz. Şu nokta suyun muhtemelen şu ve arkasındaki nokta suyun tamamen çıktığı nokta. Oraya kadar elimi dokunabilmek nasip oldu. Şuralar dediğim gibi yanlardan gelen ve ileride taşların altından hala devamı giden muazzam güzellikte doğa harikası bir yer. Bu şekilde gidip aşağıda biriktirilip oradan kanalla muhtemelen sulama suyu, belki de içme suyu olarak kullanılan billur gibi kar suları. Evet. Çınar ağaçlarının içerisinde. Mükemmel. Allah, güzel bir yer. Tamam, bu kadar görüntü yeter zannedersem. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.